Görünen de görünmeyen de bilen, şu ayı yaratan, karanlığı var eden, geceyi gündüze, gündüzü geceye saran Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Şüphesiz ama şüphesiz kesin dönüş onadır. Evet, Allah'ın izniyle hakimiyet yerin kendisinin olan Allah'ın izniyle hakikat gün gün daha net, daha anlaşılır bir şekilde ortaya çıkarken olayın ciddiyetine, yani gerçekten bir şaka olmadığını, bir mecnunun, bir delinin halinden uzak olduğunu anlamaya başlayan özellikle putperest grubu, kendilerine laik diyen, uydurma din üzere olan, şeytanın ardınca koşturan insanlar, onların içerisinde gerçekten öğüt alıp halini düzeltenler değildir sözüm. Onlara Allah hidayet ve rahmet kapılarını, hidayet kapılarını açsın, rahmet yağdırsın, onları kurtuluşa erdirsin inşallah. Ama kör bir inatla tutup şeytanın beş para etmez hallerini, işlerini Allah'ın nurlu yoluna, dosdoğru yoluna değiştiren akıl yoksunlarınadır sözüm. Yani onlar içerisinde belli etmeseler de, yani çoğu zaman gizleseler de, münafıklıkla kendi esas yüzlerini gizleseler de, saldırıları, kin dolu tavırları gerçekten aşikar bir şekilde görünüyor elhamdülillah. Rahmetiyle sıkıntıları def eden Allah, yardımıyla başarı hazırlayan da odur. Yoksa ben bunların hiçbiriyle baş etmem. Kendi bu kadar çirkin saldırılara, bu kadar eziyetlere, ezalara katlanmam gerçekten mümkün olmaz. Bütün başarılar sahibi Allah'tır. Ben de bir başarı ancak onun ihsanıyla bir başarı elde edebilirim. Şimdi bu saldırılar yaparken bu münafık grubu, müşrik grubu tamamen <laughs> Allah'ın herkes için adalet olan yolunu adaletsizlikle, pislikle, her türlü zulümün içerisinde olduğu, sadece gücü eline alanın, parası olanın devran sürdüğü, geri kalan insanların ezildiği saçma sapan bir sisteme değiştiren bu akılsızlara karşı gerçekten iman edenlerin artık birleşmesi lazım. Şu yerin göğün hakimi Allah'ın nasıl kusursuz bir nizamı varsa, yıldızlar, ay, güneş, bütün her şey onun koyduğu nizamla kusursuz bir şekilde varlığını sürdürüyorsa, yeryüzünde onun yasasından daha güzel yasa, iş var mı ya? Yani onun koyduğu düzenden daha güzel bir düzen kim getirebilir? Kimse getiremez, getiremediler. Rezillik gitgide artıyor. Yani bugün Suç oranlarına bakın, kadın cinayetlerinden tutun erkeklere, işte bir yandan kadını bir şey yapacağız, savunacağız derken erkeklere zulmediyorlar. Getirdikleri çözüm zararı arttırmaktan başka bir işe yaramıyor. Allah'ın o kadar rahmet dolu, o kadar güzel yollar, yöntemler vermişken sanki ısrarla diyorlar ki biz şeytanın bize verdikleri biz değiştireceğiz. Yahu sen Allah'ın getirdiği hüküm müthiş. Yani sen hırsızlığı alışkanlık haline getirenin elini kessin. Basit. Bugün bunu değiştirenler gerçekten 3 grup, bu ayetin üzerinde oynayan 3 grup insan var. Biri gerçekten fırsatını bulsa yapacak cinsten. Zaten o da laiktir buna. Diğer bir turu grup birilerine şirin gözükmek maksadıyla nefsini işte bir takım isteklerle bunu böyle çeviriyor. Basit bir şey sanıyor ama bu ateş toplama, karnına ateş toplayan gruptur. Çünkü Allah'ın ayetini gizliyor. Bunu basit bir şey sanıyor. Çok çirkin bir şey. Diğer taraf gerçekten gaflet halinde, ne yaptığını bilmez halde gerçekten böyle düşünüyor. Oysa Allah ibret verici bir ceza karşılık olarak ellerini kesin diyor ve el orada 3 olarak 3 eli kapsayacak bir fiil kullanıyor. O da Allah'ın izniyle 3, yani alışkanlık haline getirdiği zamandan sonrasını bize bir yol, ayrı bir yol verir. Şimdi bu konu çok çok konuşulan bir konu. İşte Yusuf'un işte kardeşi Bünyamin'i yanında tutmak için o yaptığı uygulamada işte orada bilmem yanında tuttular, ellerini kesmedi diye. Onun için bu ceza orada zaten belirlenmiş deyip de yanılgı üzere olan ve insanları yanılgıya sevk eden bir grup insan da var. Oysa orada kardeşlerine soruyor, eğer hırsızlık yapmışsanız cezanız nedir diyor. Ondan sonra kardeşlerin cevabı örtülü. Biz zalimlere işte böyle ceza veririz diyor. Yani orada nokta nokta var. Orayı da Allah bir müteşabih bir alan oluşsun. Müteşabih alan oluştuğunda kalbi eğri olan herkes, müteşabih çok güzel aslında örneklerden bir tanesi. Yani kim kalbinin peşinde, isteğinin, hevasının peşine giderse o yönde kendine göre bir şeyler buluyor. İşte bu da Allah'ın kudretli sözlerinin bir yaptığı bir haldir. Ama gerçekte orada Yusuf Melik'in kanunlarına göre, yani kralın kanunlarına göre kardeşin yanında Allah'ın dilemesi dışında yanında tutmasının ihtimali yoktu. Yani o uygulanan şey kralın kanunu olduğunu ayet zaten söylüyor. Orada kardeşlerinin o şey değil, söylediği değil, her ne söyledilerse ki onlar da zalimlere işte böyle ceza veririz diyerek şiddetli şiddetli bir ceza kastettiğini orada sözden anlaşılıyor. Yani ellerini kessin. Şimdi Allah bize verir, orada ayeti verir ama esasında bize ayetin anlaşılma noktasında hikmeti sürekli, kitabın ismi hikmettir, kendisini sürekli hakim olarak hikmet sıfatını tanıtır. Temelinde biz ayetlere hikmetle, hayatımızın karşılığını hikmetten çözeriz Allah'ın izniyle. Şimdi hırsızlık baktığımız zaman bu dünyada en tepede, yani bu ülkenin yöneticilerinden tutun mahallelerdeki, evlerdeki güvenliğe kadar bir hırsızı sen gerçekten ciddi bir şekilde ibret verecek şekilde, yani gerçekten cayacak şekilde bir uygulama eğer ki tertip etmezsen onun da anında büyük bir kaybına, büyük bir kaybı olacağını bilmezse, bugün ülkede ülkenin baş belası, bu başa gelenin nice insanların nasıl sömürdüklerini, nasıl kendilerine krallıklar kurduklarını, insanları, halkların nasıl mahvettiklerini bir görün. Bir. İki, yani hırsızlıktan hiç korkmayan insanları düşünün. Adam hırsız, korkmuyor. Elini kolunu oraya hapisine gitmeyi hiçbir şey yerine koymuyor. Yani demek o ki bu ibret verici cezayı sen ortaya koyup ve herkese, yaşlı yani şey e, gençmiş, ihtiyarmış, zenginmiş, fakirmiş, konum sahibiymiş, değilmiş, on statüye hiçbirine bakmaksızın sen bu cezayı uyguladığını düşünsene. Toplumdaki en büyük, bakın en büyük kanserlerden biridir. Terör suçu bir, O yani fitne, bu haksız yere ortalığı fitne çıkarmak, bozgunculuk yapmak bir. İkincisi hırsızlık çok çok çirkin bir kanser, çok pis bir kanserdir. Çünkü bütün herkesi, bugün faiz bir hırsızlıktır. Sen faizi kesinlikle sokmayacaksın. Ne evine sokacaksın, en başta kendine, evine, ailene, ülkene. Faiz şeytan işi ya. O kadar lanetli ki pislikten başka bir şey değil. Şimdi bu konu üzerinde neden bunu örnek verdim? Yani Allah, sen bunu, Allah'ın bu hükmünü uygulamadığın zaman, sen üzerine uydurma şeyler getirdiğin zaman Allah'ın o kadar senin ülkene, bütün düzenine o kadar rahmet olacak, yol gösterecek büyük bir nimetten yüz çeviriyorsun. Ya neden yapıyorsun bunu? Bu sadece bir örnektir. Kadınlarla ilgili bütün getirdiği çözümler ortadadır. Övgü.